Bir dakika
Vallahi samimi fikrim bu.
ya sevgilim buna girmek istemiyorum. Bu gişe meselesi, gişe korkunç.
Yok be Okan, gişe değil yalnızca.
Sevgilim şunun için.
Filmleri değerlendirme, filmlerle ilişki kurma meselesi.
Ama değerlendi. Ama bir şey söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Diyor ki Cem Yılmaz sineması.
<laughs> Neden diyor bunu?
Ne güzel ama bu genç yaşta değil mi?
Güzel.
Yani çok güzel bunu yani şimdi şeyse son dün gece işte sen bugün geleceksin dedim ki filme gidemedim bari ayıp olmasın. Ne yapayım seyredeyim falan. O şeyi çok sevdim. 3 hipster şişman.
<laughs> Çocuklar.
Saka 3 hipster şişman. Ve çok iyiler yani diye anlatıyorlar. Ve sonra başka başka şişmanlar da seyrettim. Yani bu sakın böyle bir ayrımcılık olmasın ama ortak özellikleri şişman ve sakallı olmaları bu yeni film eleştirmenlerin. Eskiden bir Atilla Dorsay vardı.
Bu sene moda ama şişman ve sakallı.
Evet.
<laughs> Bu sene moda diye ben de yani.
Her sene kendini moda yapacaksın değil mi?
Tabii canım.
Evet, evet.
Ben de o çocukları takip ediyorum.
Ne oldu? Bir dakika bu neydi?
Ne diyorlar?
Bir dakika dur pardon biraz filmden çıkabilir miyim?
Estağfurullah aşk olsun.
Bu neydi ya?
Bu dönem değil mi? Ama
<laughs>
bir dakika, bir dakika.
Ya bir Can Yaman'a yatırım yaptın. Yaptın. Yaptın.
Okan'cığım.
Oradan yürüyebilir miyim diye baktın.
Okan.
<laughs> 90'lar.
Hatırlıyorsun 90'ları. Çocuklar siz 90'ları hatırlıyorsunuz.
<laughs>
90'larda biz en seksi erkeklerdik.
Evet.
Bak gülüyorlar şu an. Ve o zamanlar Can Yaman daha libido bile değildi.
<laughs>
Yani
Hiçbir şey değil.
başka birinin libidosuydu.
<laughs> Ya bu ne? Bunda bir şey var mı hocam?
Ya Okan yapma Allah aşkına, bunu yapmak çok kolay. 3 ayda yaparım ben bunu.
Hakikaten mi?
Vallahi orada bir şey yok.
<laughs> Bu ne ya?
Bir şey yok ki orada. Yani ben şuradan...
Peki şurada Ozan'ı harcaman?
<laughs> Ama o başka bir stile yönelmişti.
Evet. O da bambaşka.
O başka bir stile yöneldi.
Evet.
Çok o dansçı olduğu için onun bir, yani fazla, benim çok ödem var. Tanırsın o ödemi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hangisi?
Bu çok güzel. Gel gel.
Ay.
Bu ne ayol?
Yaşlılık, ilk yaşlılığım.
Hayır.
Hayır, o ilk yakın gözlüğüm.
<laughs> Cannes Film Festivali'ni hedeflediğim günler.
İlk... Ya yok be Okan, o şey işte gözüm görmüyor. Bari yakışıklı olayım.
Niye numara yapıyorsun?
Gözlük.
Var mı? Var yakın gözüm var.
Başladı.
Maşallah sana ne güzel.
Var işte o. Yakın gözlüğüm o.
Bu çok tatlı. Hadi son fotoğrafı da göstereyim.
Ulan çok komik. Ha, tamam, bu tamam.
Anam.
Buna razıyım.
Çok iyi bu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Ya çocukların, Okan'cığım bazen çocukların annesine benzemesi çok iyi bir şey oluyor.
Maşallah maşallah.
Sen bunu biliyorsun.
<laughs> Evet.
Ben hep sahnede şaka yapıyorum çocuklar bu konuyla ilgili. Hani espri şu. Hani çocuğun sen gözlemlediğin zaman mükemmel olmadığını düşündüğün şeylerini anasındandır ya falan. <laughs> Yani öyle şeyler vardır espri. Ne yazık ki işte çocuğu tek başımıza yapamıyoruz. Mecbur bir destek alıyoruz. Onun için tam istediğimiz gibi olmuyor diye bir espri vardır. Ama bu yanıyla daha bugün gene telefonla konuştum.
Kimle?
Oğlanla tatildeler, sömestr tatili. Bizim gibi işçi değil ki onlar.
Aa, tabii. Tabii tatile girdiler. Evet, aynen, evet.
You know. Yani çok memnunum. Çok yakışıklı bir çocuk. Benim gibi değil. Fiziği çok iyi.
Harikulade, harikulade görünüyor. Allah bağışlasın, Allah hepimizinkini bağışlasın.
Ama sen o sportif görünüme kavuşmak istiyorsan yardımcı olabilirim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ne olacak abi? 2 ay o.
Yapma ya. Ben Can Yaman'dan ders alacaktım ama askere gitti çocuk.
<laughs> Can Yaman hazır dersini almışken.
Evet, evet dersini alıyor.
<laughs>
<laughs> Peki.
Bir dakika, burada bir pozitif ayrımcılık yapılmasın. Biz çirkinleri hani biz yıllarca karizmatiyiz falan diye götürdük. Evet. Ben de sen de olumlu bir şey söylediğini tahmin ediyorum. Ben yakışıklı çocuklarla ilgili, güzel kızlarla ilgili çok yani bu şeyi artık kalksın. Bu çocuk yakışıklı, güzel, kasları var. Çok üstüne gidiliyor, yapmasınlar. Ben <laughs> hayır, yolda nasıl olsa yetişiriz diye söylüyorum ya. Kas kolay ya.
Peki hadi dur ciddileşeceğim. Şu şeyi şimdi bu bütün filmlere baktığımız zaman şimdi biraz seninle hızla geçip senin fikirlerini alacağım.
Kas kolay yani.
Şimdi her şey çok güzel olacak.
Estağfurullah.
İlk film, ilk göz ağrım tamam.
İlk göz ağrım.
98 yılı. Vizontele oyuncu olarak harikuladeydi. Harikuladeydi. Küçük bir rol, çok akılda kalan bir rol.
Askerdeydim o zamanlar.
Evet. Gora, büyük iş, büyük film, büyük iş, büyük görsel efektler, Türk sinemasına alışık olmadığı. Organize işler, tekrar oyuncuydun. Hokkabaz geliyor. Hokkabaz herkes çok şaşırttı.
Evet.
Mesela ben Hokkabaz kalitesinde, hikayesinde bir şey beklemiyordum. Çok şaşırdım, bayıldım, bayıldım.
Yaşa. Eyvallah.
Şimdi bana, zaten kendi anonsunda da var. Bana dediğin zaman ki ben bu kara komikleri Hokkabaz'ın bir ilerisi gibi ona benzeyen. Tabii senin için benzeyen demek seyirciye benzeyen diyorsun ama senin açından bu Hokkabaz'ın bir ilerisi anlamına geliyor herhalde.
Evet. Evet.
Yani ki insanlar böyle yapmak ister. No, no.
Yok, şöyle diyebilirim Okan. Yani Hokkabaz'ın hikayesini ve daha doğrusu senaryoyu şimdi yazacak olsam aynı öyküyü çok daha iyi yazarım, daha iyi çekerim. O anlamda söylüyorum.
Ha, ha. Peki sonra Arog geliyor ki Arog'u hiç anlamadım. Samimi söylüyorum.
<laughs> Çok iyi.
Samimi söylüyorum. Yani ay, evet, evet.
Allah'tan buradayım. Yani yardımcı olabilirim.
<laughs>
Aslında ben artık bundan sonra evlere gitmem lazım benim.
Evet, tek tek.
Vallahi ben şunu anladım.
<laughs>
Yalnızca perdede olmak yetmiyor. Ben evlere gideceğim.
Peki ne oldu? Bir dakika, bir dakika.
Yakında sizlerleyim.
Söyle bana. Söyle bana.
Evlerdeyim.
Hokkabaz'da ne oldu da Arog geldi?
Abi şöyle bir şey. Bunlar birkaç yıl öncesinden acaba yapsak mı diye zihnimizin bir kenarında aramızda konuşurken etleniyor. Ve diyoruz ki ya şu turneye giden o yazık gözü görmeyen sihirbazı yapsak mı? Yok yok yapmayalım. Ne yapalım? Şunu yapalım. Ya Gora'nın devamını buldum. İlk çağlarda geçiyor. Hem de Gora'nın tersi. Arog ha ha ha. Yani şimdi bunlar bizim ofiste şöyle ele alınan şeyler. Ya öf hadi be falan. <laughs> Yani Gora zamanında da öyleydi. Abime anlattım. Halıcı var kaçırılıyor falan. Hayırlısı olsun dedi. <laughs> Yani olursa olur, olmazsa pek ben tutmadım ama falan. Yani bir sıraya diziyoruz abi. Ve hazırlık falan çok vakit aldığı için birini öne aldığın zaman o böyle 3-4 sene ileri atılmış oluyor. Ben Gora'nın devamı, yani o karakter sevildiği için, ben de sevdiğim için oynamayı, onun devamını yapacağımı düşünüyordum ama hemen ardına koymak işime gelmedi. Başka bir öykü yapmak işime geldi. Yani bir ara şey hissi vardı. Hani bir ondan bir ondan gibi. Yani tatlı dramalar, bir de karton maceralar gibi. O sırayı da kırdım başka filmlerle ama yani diyorum ya, ben taksici öyküsünü yapacağımı zaten 15 sene evvel biliyordum. Ya benim için seyircinin için sürpriz oluyor. İlk keskin viraj bu dediğin gibi Hokkabaz'da olmuştu. Herhalde filmin fragmanı da çok pek bir şey anlatmadı herhalde. Ben ilk bir gruba izlettirmiştim. 400 kişilik bir grup. Çıktılar, çok yüzlerinde çok garip ifadeler vardı. Yani çıktılar ve böyle niye ağlattın bizi falan diye <laughs> kızdılar. Yani ağlamışlar bazıları. Halbuki yani benim hoşuma gidiyor, bu şeye tekabül ediyor. Yani Erol Taş'ın bana taş, bana taş değil ekmek atıyorsunuz diyor ya. Mesela ben bu filmle ilgili birisi bana sıkıldım vallahi dediği zaman benim hoşuma gidiyor. Benim amacım oydu zaten. Ya ben açıkçası Deli filmini izlerken ilk yarım saatinde yani kendim yazdım, <laughs> kendim oynadım orada. Yani kasvetten kasvete verdim kendimi. Kalın yani birazcık, sert. Ne bileyim ben, hoşuma gidiyor.
Nasıl kalın ya?
Kalın yani, mevzu kalın.
Ha.
<laughs> Kestik.
Yepyeni sinema deyimleriyle karşınızdayım.
<laughs>
Evet. Peki.
Film noir gibi.
Fakat bu Arog, tabii ki Arog en yüksek hasılatlardan biri hayatındaki.
Yok, içlerinde en fazla iş yapan Arif'le 216, 5 milyon falan.
Arif 216 evet.
Evet.
Ama ondan sonra da bu Arog var galiba.
Yok, ondan sonra yok 5 milyon var, 4 milyon var, 3 900 var oralarda yani.
Ki ne var? Ne var ya? Ne diyorsun ya? Öyle bir şey yok. Ha paraya bakıyormuşum, özür dilerim.
Parayı ben bilmiyorum. Ben Gora'dan mesela hiç para kazanmadım diyebilirim.
Fakat evet, orada bir şanssızlıklar oldu.
Gora'dan hiç para Ya bazen seyirci bilmiyor bu kısımları ama bizim jenerasyon bu konuda şeydir. Hani konjektürel söyleyeyim. Ben yani helal para kazandığım için çok netten <laughs> söyleyebiliyorum yani. Nereden kazandığım belli olduğu için.
Peki araya girip yaptığın filmler var. Mesela işte İftarlık Gazoz, oyuncu olarak bulunuyorsun. Ne diyorsun o film hakkında?
Ya bütünüyle ilgili
Sen kendi oyunculuğunla ilgili ne diyorsun?
ben çok memnunum. Ben yaptığım şeyden çok memnunum.
Tamam. Başkaları ne diyor? Başkaları çok övdü.
Çok beğeniyorlar, evet.
Çok beğeniyor.
İyi izlenmiş de bir filmdir.
Evet.
Yani ama o bir hani nasıl diyeyim sana yazarı ve yönetmeninin yani çerçevesini kurduğu nevi şahsına münhasır bir yönetmen ya Yüksel Aksu.
Evet.
Hatırlar mısınız? Dondurmam Kaymak, işte Entelköy, Efeköy'e karşı.
Evet, tabii ki.
Onun bir stili vardı. Ben o stilde bana öyle bir kompozisyon oynama fırsatı verdiği için mutlu oldum doğrusu. Ya bütününle ilgili çok şikayetçi değilim filmden. Yalnızca böyle arkadaşça ya bence sonunu şöyle bağlasam falan gibi şeyler söyleyebilirim. Seyirci olarak müsterihim yani izlediğim zaman kendimi çok beğeniyorum. <laughs> Kendini beğenmiş.
Av Mevsimi.
Ha, o da onun da çok duygusal macerası var.
Orada da baba baba oyunculuk yapıp da ondan sonra sadece bununla sınandığın bir film. Av Mevsimi.
Doğru, doğru. Yani Yavuz abiye tabi olarak tabii.
Evet.
Abi onun öyküsü tabii çok başka. Yani benim çok spesifik, geçen birisi ayıplamış. Yavuz Turgul'u seviyorsun da ne oluyor yani işine yansıyor mu <laughs> falan diye. Halbuki bizim bütün DNA'mız bu. Ben tabii öykünüyorum ona. Tabii öyküneceğim yani bütün gençliğim onların işlerini izlemekle geçti. O <laughs> teklifin komik bir öyküsü var. İki filmde böyle oldu. Senaryolar aşağı yukarı 100 küsür sayfalardadır ya. Ben senaryoyu çeviriyorum lan 75. sayfada öldüm. O da şöyle oluyor. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Başından türlü türlü şeyler geçiyor. Ölüyorsun. Daha 25 sayfa daha var. Yani. Peki ben sonra Okan Yalabık'la Şener abi mi devam edecek bensiz diye. Sonra onunla ilgili şaka yapmaya başladım. Dedim herhalde 75 dakikaya kadar prodüksiyonun parası var. Yani bari dedim hani oraya yorayım falan. Russell Crowe'un filminde de 75 dakikada ölüyordum. Orada Şener abiyle karşılıklı oynamak, Yavuz abinin bir öyküsünde oynamak, onlar tabii benim için çok çarpıcı şeyler. Ama doğruyu söyleyeyim, buna kimse alınmaz. Samimiyetle söylüyorum. Yani senin çok net bildiğin bir şey. Arkadaşlar da burada dizilerde oynamayan var mı?
Yani o noktaya geldi iş çünkü ya. Yani hiç oynamayan var mı bir dizide falan? Yok, yok değil mi? Bilirsiniz. Yani Av Mevsimi filmindeki benim oynadığım karakteri oynamak için elbette zihnen bir şey hazırlanmak gerekiyor ama fiziki olarak çok zor bir materyal değil. Yani küçümsemiyorum işi ama yani zor değil. Ben bunu söyleyince çok ayıplıyorlar. Çünkü diyorlar ki yani bu arada sen ne yapıyorsun ki? Ama Av Mevsimi. Niye? Çünkü orada başından daha ciddi şeyler geçiyor. Bir tanesinde bir pelerinli bir adam beni kaçırıyor ve senin ananla falan filan diyor. Öbüründe de karımdan ayrılıyorum falan. Dolayısıyla bu daha iyi. <laughs> Yani öbür tarafta keyfin yerinde. Bili bili bili. <laughs> Bu daha zor diyor. Halbuki farklı değil. Ama Şener Şen'le oynamak karşılıklı çok konforlu bir şey. Çok çalışkan birisi. Müthiş. Acayip bir konforu var. Hiç bir gerginlik yok. Yavuz abinin şöhretini bilirsin. Birazcık fırçacıdır.
Tabii, tabii.
Bir anım var. Senin programında paylaşmayayım da nerede paylaşayım?
Lütfen. Lütfen.
Arabanın içindeyiz. Hatırlar mısınız? 3 polisi oynuyorduk biz. Sevgili Okan da daha genç, tırnak içinde çömez polisi oynuyor.
Okan Yalabık.
Evet, Okan Yalabık. Arkada oturuyor. Ben galiba şoför mahallindeyim. Yanımda da Şener abi oturuyor. Açık camdan low loader denilen arabayı bindirdikleri bir teknik bir aletin üstündeyiz. Her taraf kapalı, kameralar falan. Sahnelerimizi, laflarımızı söylüyoruz ama dinlenme anlarında arabadan çıkamıyoruz. Her yer kapalı. Böyle duruyoruz kutu gibi. Bütün gün boyunca. Yani defalarca aynı laflar söyleniyor falan. Arada bir de hatalar yapılıyor. Şimdi şu cam açılıyor mesela. Ya benim yanımdan ya Şener abinin yanından yönetmenimiz Yavuz abi kafasını sokuyor ve diyelim ki Okan'ı fırçalıyor. Ama bir tek o cam açıldığı için ona fırça atarken biz de ya çok... <laughs> Yani mesela giriyor, oğlum sen ne yapıyorsun ya? Neden böyle oluyor falan derken siz de burada <laughs> fırçanın radyasyonunu biz alıyoruz. O kadar en temiz yani eleştiri olarak gidiyor. <laughs> Yoğunluğu biz alıyoruz. Ulan bir buradan Şener abi yiyor, bir buradan ben yiyorum. Dedim ki ya şu camı açın ya. Ya şu camı açın da fırçayı muhatabı yesin yani. <laughs> Yeter artık. Ben mesela çok rahat çalıştım. Dedikodu Yavuz abinin çok sert olması üzerinedir. Fırça yemedim mi? Çok yedim. Ama ben bunu çok anlamlı bulduğum için. Yani bazen gevezelik yapıyoruz ya setlerde. Yani ne oluyor orada diyor mesela yönetmenimiz. Hocam filmle ilgili konuşuyorum. <laughs> Hoca diyor ki, o da diyor ki yani kardeşim film benim zaten. Yani filmle ilgili konuşulacaksa benim haberim olması lazım bundan.
Dur. Bu hangisi?
Bu en son çıkardığım single'ım.
Bu şimdi daha.
Bu şimdi burada da söyleyeceğim şarkı.
Şimdi burada da söyleyeceksin.
Evet, evet.
Evet. Ha. Allah Allah. Niye 4-5 sene öncesine göre daha genç duruyorsun?
Bilmem şeyde ışıktır, görüntü yönetmenidir tarzı.
Ha. Hı. Yoksa arada bir estetik falan yaptırmıyorsun.
Yok, yaptırmıyorum.
Hiç mi yaptırmıyorsun?
Hiç yaptırmıyorum.
Hiç yaptırmadı mı?
Hiç yaptırmadım.
Yani peki mesela şuraları da kırışmasın diye oraya da biraz zehir sıkalım falan.
Bak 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 bak. Hiçbir şey yok. Ama mesela böyle dediğim zaman da şey derler, arası geçmiş botoksun. Öyle diyorlar çünkü. Ben onun için bir şey söylemiyorum. Ne diyeyim? Yaptırabilirim. Ben 47 yaşındayım yani. Hani istersen evet. <laughs> Hani neden yaptırmayayım?
Oh.
Tabii ki yaptırabilirim.
48.
48, 40, evet.
48 olacaksın.
48 olacağım.
Evet.
Öyle değil mi? Evet. Nereden biliyorsun?
Evet. Benim sevgilim de seninle aynı yıl doğmuş. Ona ben 48 diyorum.
Ha. Sen benim doğduğum yılı falan takip ettin demek ki biliyorsun.
Takip etmedim. Burada baktım önümde yazıyor.
Ha ha, okey.
Algıda seçicilik. Benim sevgilimle aynı yıl doğmuş olduğun için ona baktım.
Doğmuş. Tamam. Sen kaç yaşındasın?
Ha?
Ha, sen kaç yaşındasın?
Ben 56'yı bitireceğim.
Öyle mi?
Kısa bir süre içinde, evet. Bir ay içinde.
Var mıydın sen o kadar?
Nasıl var mıydım? Arada yaş aldım ben puanla.
Ben hiç.
Ayrı ödeme yaptım.
Allah Allah.
Ne yapacağız Allah Allah normal.
Hmm. <laughs> Şahane görünüyorsun valla.
Nasıl şahane? Nerem şahane? Hiçbir şey, hiçbir şey.
Öyle canım, hele bu saçla iyice bitmiş artık. Hiç 56 der misiniz arkadaşlar? Hiç yok. Mümkün değil.
Öf. Hiçbir şey yok canım. Ayrıca da bu yaşlanma korkusunu da ben anlamıyorum. Yaşlanma korkusu nedir ya? Kim o eski salak yıllara dönmek ister ki?
Ben hiç istemem valla.
Evet. Ben çalışıyorum 25-26 yaşındakilerle. 30 yaş önceleriyle. Çok fena. Tahammül edemiyorum. Tahammül edemiyorum. Hani var ya böyle üçkağıtçı bir laf böyle işte hani hazır jenerik bir laf böyle işte.
Ben de.
Gençlere çok inanıyorum.
<laughs> Hiç <laughs>
Hiç inanmıyorum. Gençler çok inandım diye.
Arada bir iki tane çok iyi çıkıyor ama.
Ne haber diyorsun? Şempanzeler bile kullanıyor Instagram'ı. Yayınladım geçenlerde.
Hı.
Şempanzeler bile kullanıyor. Fotoğraf da çekebiliyorlar.
Hı hı.
Instagram'a koyabiliyorum bilmiyorum. Ama şey yapıyor. Elle kaşıyabiliyor onlar da. Yani hiç bu maymunluk, başka bir şey değil.
Ama biz 20'li yaşlarımızda öyle değildik. Ben değildim yani.
Ben senin 20'li yaşlarına baktım biraz önce.
İşte evet.
Aa. <laughs> Bunlarda o da yok.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Evet.
Ha, yani ahlaki ya da ahlaki olmayan bir şey yapacak enerjisi yok. Ya havaalanlarında görüyorum. Şimdi turneye gidiyoruz oyunu turneye götürüyoruz. Böyle tipler abi, hepsi böyle yürüyor ya.
<laughs>
Abi ulan yürüyemiyor herif ya. Yürüyemiyor. Yürüme bitmiş. Böyle. Uçağa gel. Ha, uçağa mı gel?
Bir tek şeyde X-ray'den geçerken bırakıyor telefonu. Telefonu ver. Bu ne lan? Bunlar ne olur?
Ay.
Bu ahlaksız bir şey yapabilir mi? Ahlaklı bir şey de yapamaz ki.
Bir şey yapamaz diyorsun tabii.
Hiçbirisini yapamaz. Neyse, gençlerden korkmaya gerek yok.
Yok.
Son ahlaksızlar bizdik.
<laughs> Buna yorum yapamayacağım.
Devam!
Yettim ben, borcun varsa.
Dur! Bu nedir bu aşk acısı çekmeler sürekli?
Ama klip ağla ağla diyor. Şarkı bir ayrılık şarkısı. Senaryo öyle yazılmış. Yani nasıl olsun.
Ağla ağla kime diyor? Ayrıldığı tipe mi ağla ağla diyor? Kendisi mi ağla ağla?
Kendi ağla ağla bittim ben diyor. Sen
Bir sözlerini hatırlıyor musun? Genelde hatırlamaz. Söylediğin şarkının sözlerini hatırlamazsın genel.
no, sen dardayken yettim ben. Borcun var.
Ne yaptın? Ne yaptın yetti mi?
Ağla ağla bittim ben.
Ha.
Sen dardayken yettim ben.
Ha sen dardayken yettim ben.
Yettim ben tabii.
Ha.
Borcun var sanma sakın, kalp armağan ettim ben. Sezen Aksu.
Çok güzel.
Çok iyi. Şahane yani.
E sonra herif gitti. Nasıl bu kalbi geri alacaksın?
Kalp armağan etmek, kalbi verip çıkartıp yollamak demek değil. Yerinde duruyor kalbin neticede.
Evet.
Verdiğin gibi geri alırsın.
Evet doğru. Evet. Yani niye sevenler birbirlerine kötülük yapıyorlar? Ben de bunu anlıyorum. Gençlerde çok var bu. Sevenler hep birbirine eziyet çektiriyor. Bir böyle, bunu bir kere bahsetmişim televizyonda. Bir eski bir country filmi böyle. Bir tane perişan adam evde oturmuş filan böyle yazık ölecek. Bir de genç çocuk var onun kadar perişan. Kız bir, aman oğlan bir kızı sevmiş, kıza fenalık yapıyor. O öbürü de amca gibi bir şey diyor ki, ulan diyor, birisi seni sevmiş. Başka birisini sevmemiş. Seni sevmiş. Seni kimse sevmezken o seni sevmiş. Niye ona eziyet ediyorsun diyor. Bence tamamen, tamamen hikaye bu. Ya birisi seni sevdi mi illa bütün şımarıklıklarını onun üzerine yığ. Bütün hayatla alıp veremediklerini onun üzerine yığ. Her şeyin acısını ondan çıkar. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Birisini sevdiğin zaman sen, birisi seni sevdi mi sen onu daha çok sev.
Olmamalı.
Aman bu beni sevmiş. Yani mesela ben beni seven bir insana artık öyle davranıyorum. Şımarıklıklarım gitti.
Öyle mi?
Evet.
Kız arkadaşına sormak lazım.
Sor bakalım neler söyleyecek sana.
Sorun bakalım neler söyleyecek.
O kadar tatlıyım ki, o kadar kibarım ki. Vallahi billahi o beni sevmiş.
<laughs> Peki hayat seni bu noktaya nasıl getirdi?
Hı?
Hayat seni bu noktaya nasıl getirdi?
Anlayışla, düşünerek.
Hı?
İlla bir yerlerde bir kuytuda seni kıstırıp ağzına bilmem ne yapmaları gerekmiyor. Düşünerek bulursun. Bulamaz mısın?
Güzel. Bulursun. Ben hep düşünürüm böyle şeyleri.
Şimdi mesela benim bir kız arkadaşım olacak. Onun belli bir yaşta olması yani fark etmez. Mesela 20 yaşında da olsa 25 yaşında da olsa bir şeylerin acısını benden çıkarmaya çalışabilir. Daha yaşlı olursa çok şeyin acısını benden çıkarmaya çalışabilir.
Hı hı.
Maksat hayır hayır acısını çıkarmak istemeyeni bulmak mesele.
Ne kadar küçük o kadar iyi diyorsun. <laughs> Tabii ki.
Yani niye acısını çıkartıyor?
Tabii ki.
Sen ben onu sevdim ya Allah. Olmaz öyle bir şey. Sevdi daha çok bu beni seviyor. Yani onun sevinci içinde olmak lazım.
Evet.
Olmazsan fena. Yani bu beni seviyor, ben ona eziyet edeyim. Ben hiç yapmıyorum. Kim?
Yapmıyor musun?
Hakikaten yapıyor. Kim?
Kadınlara sormak lazım.
Ha?
Kadınlara sormak lazım.
Hangi kadınlara?
Bilmem hayatındaki kadınlara.
Benim yok hayatımda öyle kadınlar filan.
Ha. Canım geçmişten.
Erkekler de yok. Tamamen yalnız başımayım artık.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs>
Ne yapacağım? İnsanla uğraşma. İnsandan bana fenalık geldi. İnsan olmayan yerler bulmaya çalışıyorum.
Kolay değil ya. Kolay değil. İnsanın kendiyle bile derdi oluyor. İnsan kendinden sıkılıyor, kendiyle mücadele ediyor, savaşıyor. Kendi kendini anlamaya çalışıyor, kendi kendini hiç anlamıyor, anladığını zannediyor. Böyle bir şey olurken
Sen kendi kendini anlamıyor musun?
ben kendi kendimi anlamaya çalıştığım için anlıyorum. Ama çoğu zaman anlamadığım şeyler de yapıyorum tabii. Nasıl anlayayım ki?
Niye kendi kendini anlamıyorsun ya? Sen sen değil misin işte?
Ben benim ama mütemadiyen insan bazen neyin neden yaptığını çok iyi bilemeyebilir. Çok biz tepkisel hayvani dürtülerle hareket eden insanlarız bir yandan da.
Bizim hiçbir hayvani dürtümüz yok. Biz o kadar ezilmiş tipleriz ki bu şehir hayatı içerisinde.
Yok değil mi?
<laughs> Yani sürekli üstümüzü başımızı ağrıyorlar. Sürekli bize şunu yapma, bunu etme, burada sigara içme, burada durma, şuraya doğru git, burada sıraya gir, burada bilmem ne yap. Bizim artık yaptığımız her şeyin anlaşılır olması lazım. Ayrıca da bu, şimdi bak bu sen kaç yaşında bunu söylüyorsun? Gençler de söylüyor.
Hı hı.
20 yaşında bir tip diyor ki mesela kendimi dinliyorum ve içimdekileri anlamaya ve içimdekileri dışarı çıkarmaya. Senin içinde kakadan başka bir şey yok. O da biraz önce yemek yediğin için. Başka içinden dışarı çıkacak bir şey yok. O kadar da anlaşılamayacak bir şey değilsin sen.
Hiç kimse için yorum yapmıyorum.
Okumayı düşünüyor musunuz diye. Antidepresan parçası.
Hiç kimse.
Dur. İşte bizi spora başlatan insan Hülya Avşar. Yani gördükçe...
Tenis oynamamız lazım onun için ama.
Hocam evet tenis yani Hülya Avşar mükemmel.
Evet. Ben hiç oynayamıyorum. Denemedim.
Evet yani mükemmel.
Denedim olmadı yani.
İşte o çok eskiden beri Türkiye'nin en önemli filozoflarından biri. Yani onun önerileriyle biz bugünlere geldik. Görelim.
Ben kendim antidepresan olduğum için. <laughs> Genelde. O yüzden gerek duymuyorum yani. Ya spor. Spor. Hayat erken başlamak. Ha, düzenli bir hayat, normal bir hayat yani, normal. Marjinal olmayan bir hayat.
Dur. Benim de anlamadığım şu. Hülya sürekli aynı şeyi söylüyor. Sabah erken kalkmak ve spor. Ne kilo verebildi? <laughs> Yani ya bu şekilde ölüp gidecek yani. Anlatabildim mi? Spor, her sabah spor. Ondan sonra hayata erken başlamak değil o. Yani kariyere falan kastetmiyorum.
Güne erken başlamak.
Güne erken başlamak hep onu anlatıyor. Ama 30 senedir falan bunu anlatıyor yani. Hayat geçti bu arada. Devam.
Her zaman antidepresan yani. Nasıl olmuşuz?
Dur.
Bayıldığım şey. Şimdi burada tabii ki Ozan ve değerli hayat arkadaşı Hera. Bir bakın bak görelim.
Görüyorsunuz. Tam 80'ler konseptine uygun Ozan Bey'i tanımakta bile güçlük çekiyor.
Dur. Dur. Çok güzel. Ozan biraz değişik tabii, değil mi? Tanıyabildiniz mi? Ama bir parti konsepti içindeler.
Sen adını söylemesen tanımayacaktık, evet.
Herhalde evden çıkmadan önce kız oğlanın saçını başını yolmuş ki hani bir parti konseptine gelebilsin diye surat filan da biraz dağılmış ondan sonra. Fakat Ozan da şimdi çok kafaya alıyorlar Ozan'ı. Yani eskiden bu işlerin kısa boylusu bendim. Bana mesela çok başlık atıldı. Galaya yine kısa geldi. Neler neler yani böyle bu çok... Şimdi Ozan'a kaldı bu işler. Tabii artık hiçbirimiz yokuz piyasada. Teoman emekli, sen Amerika'dasın ama zaten ikinizin boyunda bir problem yok. Ondan sonra eskiden bir falan kepçe kulakta falan filan.
Evet, en fazla kel falan diyebilirler.
Yani evet ama yok, sana kel diyen kimse olmadı bugün.
Sıkıyorsa desinler.
Evet, bak, çok güzel. Şimdi burada
Ne alakası var?
belki de Ozan'ın bu kızla ısrar etmemesi gerekiyor.
Akıllı ol bak.
Yani o da olabilir. Yani bu çünkü artık gider böyle. Böyle gider yani. Ki çünkü o...
Bir itiraz noktası olmalıydı.
He?
Bir son bir şey itiraz edebilirdi bence.
Evet. Ama yani kız
Ya son bir şunu.
Yani gözde ben en azından.
da topuklu giyiyor. Kız da topuklu giyiyor. Yani Ozan da kısadır hakikaten, değil mi?
Kısa olduğunu hatırlıyorum. Çok uzun zaman oldu Ozan'ın. <laughs>
Arada uzamasına imkan yok zaten yani. Evet, neyse o.
Kıvıramadım, pardon.
Evet, yani, ama memnun hayatından. Kız da biz de programda ağırladık bir iki kere. Çok çok tatlı bir kız yani her şey.
O uzun mu yoksa normal mi?
Kız uzun değil.
Kız normal, anladım.
Ozan çok kısa.
Okey, onu sormak istedim.
Evet. <laughs> Devam.
O 80'lerde bir rockstar şu anda.
Ben 80'lerde zaten böyleydim. Neyse çok uzatmayayım. Sözü Atina'ya bağlıyoruz. <laughs> Ve artık böyle şeyler
Çocuklar iyi eğlenceler, çok güzellikler. Hayat.
şey olarak görüyoruz. Ne derler buna ya?
Güzel anılar mı?
Evet, hayır daha güzel bir laf vardı. Şey oluyor. Hani millet birbirini görüyor. Ne derler ona ya, söylesenize.
Kaynaşıyoruz.
Ne, adını söyleyin onu.
Eyvah.
Fırsat doğuyor diyeyim.
Söylesene artık.
Dur.
Hani ne derler ona?
Ya bu çok acayip. Yani ya bana da oluyor. Bu yaşlılıkla ilgili bir şey. Sana da oluyor. Bir <laughs> şey bak, bir şeyi hatırlayamıyor.
B12, B12.
Ondan sonra onda da hatırlayamadığı şeyi bulmakta ısrar ediyor. Lan röportaj yapıyorsun.
<laughs> Oğlum geç.
Ve üstelik kısasın. Kısasın yani hani kısa olup da zeka fışkırsan filan hani tepe belki bir şey oluyor. Yani hem kısasın hem de yapamıyorsun yani bir garip bir şey oluyor ve herkes sana yardım etmeye çalışıyor. Gazeteciler, kız falan. Uzun süre bak hatırlayamayacak şimdi.
Bahane değil. Görüşemediğimiz arkadaşlarımızı birbirimizi, herkes birbirini görüyor.
Özlem gidermek.
Gibi.
Konuyu unuttum ben.
İkinci harfi tut.
Tuttum. Gelmek mi?
Gelmemekle alakalı bir şey değil.
Gel. Baştan alalım bir. Son dönemde biraz boyla ilgili şeyler yazıldı.
Dur bak işte bak son dönemde boyla.
Sen mi başlattın bunu? Ha, eyvallah.
Ben başlatır mıyım ya? Ben niye yapayım ya?
Ne bileyim abi.
Ben Kenan'la ilgili söylüyorum yanaklı diye, yanakları var diye.
Abi senin de desturun yok yani bayağı.
Abi evet ama yanak bir şey değildir ki mesela bir insana hani yanağın var filan, hani bir şey değil ki yanak, bir sakatlık filan değil ki yanak yani.
Yani bu kısa boylu da bir sakatlık değil aslında.
Hayır abi ben diyorum işte bendim kısa boylusu, şimdi Ozan'a kaldı diyorum. Yani ben ortalarda dolaşmadığım için kısa boylu yok, memleketimiz çok uzun herkes.
Tartışırız.
Yani ama
Sağ ol Demir.
evet devam.
Sağ ol Demir. Ben de derim artık.
Haberleri görünce ne düşünüyorsunuz?
Geri zekalılar diye düşünüyorum yani, böyle kötü biraz.
Güldük geçti.
Yani Türkiye standartlarında normalsiniz.
Evet, bence de.
Bence.
Dur, dur. Bak mesela bağlandığı yer çok acayip değil mi?
Böyle
Yani mesela Türkiye standartlarını normalsiniz deyince Ozan tabii tabii diyor.
Tabii oldu.
Kız diyor ki bence de bak sana söyledim evden çıkmadan önce de kısa değilsin.
Bir dur.
Hayır kısayım ulan, saçımı başımı dağıtacağım ben.
Hayır biz de onayladıkça şu ya gidiyoruz farkındasın.
Evet, hayır, evet, çok acayip değil mi yani? Hayır kısayım değilsin bebeğim yapma. Hani anladın mı, saçlar dağılıyor filan.